Burada Avil'imiz var. Feniramin hidroklorür içeren, genelde alerji reaksiyonlarında kullandığımız bir ilaç. Hemen yanında Dekort var. Alerjik durumlarda Avil ile birlikte sıkça verilir, ödem çözücü etkisi de vardır. Aksef, Ampsid, Desefin ve Iespor ise antibiyotik grubunda. Aksef, sefuroksim grubuna girer ve özellikle akciğer enfeksiyonlarında tercih edilir. Yanında Genta var. Genta ise genellikle idrar yolu enfeksiyonlarında hekimler tarafından kullanılır. Lasix, idrar söktürücü yani bir diüretiktir. Acilde çoğu zaman tansiyon düşürme amacıyla kullanırız. Prednol ise öksürük, boğaz ödemi gibi durumlarda verilen metilprednizolon içeren bir glukokortikoiddir. Burada nötropil var. Baş dönmesi veya şuur kaybı gibi durumlarda acilde kullanırız. Buskopan, Ukran ve Metfamit ise mide şikayetlerinde sık gördüğümüz üçlüdür. Ukran ve Pantpas mide koruyucudur. Metfamit antiemetiktir yani bulantıyı önler. Buskopan da mide kaslarını gevşeterek bu kasılmaları azaltır. Asist ise balgam söktürücü etkisi olan bir ilaçtır.